Merhabalar. Yattığın Yerden Edebiyat Parçalı Dostum adlı video kanalımızda bu videoda sizlerle Yüzbaşı Corelli'nin Mandolini adlı romanı ve aynı adı taşıyan filmi birlikte inceleyip karşılaştırmak istiyorum. Yüzbaşı Corelli'nin Mandolini romanı Louis de Bernieres tarafından yazılmış. Louis de Bernieres İngiliz bir yazar ve yaşayan yazarlar arasında şu anda popüler, başarılı, kendini kanıtlamış insanlardan birisi. Filmi veya romanı okuyanlar konuya aşağı yukarı hakimdir ama izlememiş veya okumamış olanlar için genel bir çerçeve oluşturacak şekilde konuyu biraz anlatmam gerekiyor. Ama bunu bir spoiler olarak değerlendirmeyin. Çok genel bir çerçeve. Yüzbaşı Corelli'nin Mandolini romanı ve aynı adı taşıyan film, İkinci Dünya Savaşı'nda İtalyan ordusunun Yunanistan işgali döneminde geçiyor. Ve genel olarak savaşın askerlerin ve sivillerin hayatına nasıl bir felaket getirdiğini anlatıyor. Özellikle roman, savaşın askeri cephesinde olup bitenleri de çok geniş işliyor. Yani İtalya'nın Arnavutluk işgali ve sonrasında Yunanistan'a saldırması ve Yunanların direnişi ve İtalyanları perişan etmesi hem Yunan anakarasında hem de Arnavutluk'ta bu konuları geniş şekilde anlatıyor. Yaşanan trajedileri canlı şekilde aktarıyor. Çünkü aslında bu savaşlar bireylerin trajedileri üzerine inşa ediliyor. Genelde her yerde her zaman. Savaşları çıkaran iktidar sahiplerinin kafa yapısı, dünya görüşleri de romanda eleştiriliyor. Bunlar da sergileniyor. Özellikle İtalyan Başbakanı Mussolini'nin Mussolini hakkında geniş bilgiler veriliyor. Hem kişisel geçmişi, hem iktidarı el alışı, hem ülkeyi, İtalya'yı nasıl bir faşist tımarhaneye çevirmesi vesaire falan bunlar e, romanda yerini buluyor. Fakat filmde bu konular biraz es geçilmiş. Bu konulara pek girilmemiş. Ona daha sonra geleceğiz. Tabii roman sadece savaşla kalmıyor. İşgalci ve işgal edilen halk arasındaki gelişen dinamiklere de yer veriyor. Bu kısım da özellikle filmde daha çok işleniyor. Sonuçta romanın konusu belli bir noktadan sonra tabii ki ait olduğu yere, çünkü başlarken de zaten oradan başlıyor ama sonra belli bölüm, bölümlerde anakaradaki savaşa, belli bölümlerde tekrar Kefolonya Adası'na gidip gelerek birlikte giderken daha sonra komple hikaye hem romanda hem de zaten filmde direkt olarak Kefolonya Adası'na yerleşiyor mekan olarak. İşgal yerleştikçe Kefolonya Adası'nda halk ve İtalyan askerleri arasında tabii ki bireysel temaslar da başlıyor kaçınılmaz olarak. Ada halkı tabii ki işgalcilerden nefret ediyor, onlardan tiksiniyor.
Ama zamanla İtalyan askerlerin bazıları bu nefret ve düşmanlık bariyerini aşmayı başarıp kendine arkadaşlar ve hatta aşklar kazanabiliyor. İşte romanın ve filmin odak noktasını bahsettiğimiz zeminde gelişen bu ilişkiler oluşturuyor. Yüzbaşı Antonio Corelli adında bir karakterimiz var. Bu aslında aynı zamanda sanatçı ruhlu bir insan. Mandolin çalıyor. Ş- e, müziğe tutkusu var. Sadece mandolin değil ama e, bir de Pereglia adlı genç ve güzel bir Yunan kızı var romanda karakter olarak. Ve bu ikisi arasında bir aşk gelişiyor. İşte romanın ve de filmin ana unsuru bu. Unsurunu bu aşk oluşturuyor. Sonuç olarak savaşı ve aşkı konu olan her roman gibi bu roman ve filmde de savaş, aşklar, umutlar, ihanetler, hayal kırıklıkları, yıkılan dünyalar, kurulan hayatlar, tükenen ömürler güzel şekilde yansıtılıyor, işleniyor, betimleniyor. O döneme, o atmosfere giriyorsunuz. İnsanın insana insanca davranışlarının veya insanın insana zalimce davranışlarının sayfalar ve bölümler dolusu örneklerinin yer aldığı, sunulduğu, kimi zaman dokunaklı, kimi zaman gülümseten, kimi zaman heyecanlı, sürükleyici, kimi zaman bilgilendiren. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın Avrupa'nın güney batısında yer alan kısımda neler yaşandığı pek popüler değildir yani. Popüler kültürde pek işlenmez ama bu roman ve film bu eksikliği de gideriyor. Biz büyük güçlerin Balkanlarda İkinci Dünya Savaşı'nı nasıl sürdürdüğüne dair, neler planladığına, planladığına, neler çevirdiğine dair de bilgi sahibi de olmuş oluyoruz. Yani iki, Balkanlarda ve Yunanistan'da bu savaş nasıl sürmüştü? Bu konuda da bilgilenmiş oluyoruz. Sonuçta roman anlatımı güçlü, renkli ve derinlikli harika bir eser. E, film de aynı şekilde çok güzel. Yani çok güzel bir film. Filmin senaryosuyla romanı karşılaştıracak olursak, film ve roman arasındaki örtüşmeyi sorguladığımızda film senaryosunun kitabı belli noktalarda kesip bıraktığını ve film mantığına daha uygun değiştirmeler yaptığını görüyoruz. Mesela romandaki İtalya, İtalyan-Yunan Savaşı'nı, Mussolini ve faşizm eleştirilerini, yani romanda bulunan bu kısımları filmde bulamıyoruz. E, romanda yine yüzbaşının hem şoförlüğünü yapan hem de candan arkadaşı olan Carlo adlı bir karakter var. Carlo'nun romanda çok geniş yer aldığını, e, eşcinselliği, gizli tutkuları ve gizli aşklarıyla çok geniş yer aldığını görüyoruz. Ama filmde Carlo'nun Yani bu yönü mesela eşcinselliğinden hiç bahsedilmiyor. Romanın sonu ile filmin senaryosunun sonu ise tamamen farklı. İkisinde de sonuçta aşıklar bir araya geliyor ama oldukça değişik yollardan ve oldukça değişik süreçlerden sonra. Aslında bana soracak olursanız romanı senaryolaştıranlar bana göre romandakinden daha güzel bir son kurgulamış demek zorundayım. Yani filmin sonu romanın sonundan daha mantıklı, daha güzel, daha insan nasıl derler sağduyusuna daha yakışan şekilde bitiyor film. Zaten romanın da en zayıf noktası bence finali. Yazar Louis de Bernieres sanki romanı kesip bağlamaya çalışmış ve böylece ucuz bir son ortaya koymuş diye düşünüyorum. Neticede romanın da filmin de yansıtmak istediği mesajlar ve taşıdıkları öz itibariyle birbirleriyle tutarlı olduğunu ve anlatmak istedikleri o özü düzgün şekilde anlattıklarını söylemeliyiz. Filmin ve romanın da yine güzel yanları var. Yani bunlara da bir temas edecek olursak. İlk başta yaşam ve mekan olarak Kefolonya Adası ve yani hem filmde hem romanda çok güzel yerini buluyor, ifadesini buluyor. Denizleri, güneşi, dağları, makileri, zeytinlikleri, köyleri, kentlerinin mimarisi. Yani sonuçta çevre olarak hem filmde hem romanda çok güzel bir mekana götürüyor bizi. Aslında savaş olmasa huzur dolu, mutlu, mesut yaşanabilecek, küçük ama huzurlu ve mutlu hayatların kurulabileceği bir mekan olarak karşımıza çıkıyor. Zaten yazar özellikle Kefolonya Adası'nın bol güneş alan ve ışık açısından zengin bir yer olması, renklerin çok canlı, yani adeta dünya üzerinde renklerin kendi ifadesini en canlı buldu, bulduğu yer olarak gösterdiği Kefolonya filmde de aynı şekilde temsil ediliyor. Filmin sinematografik olarak çok başarılı olduğunu söylememiz gerekir. Yine insanlar ve insanların yaşam şekilleri, birbirleriyle ilişkileri, mesela özel günleri kutlamaları, acıları, korkuları, yasları ve sevinçleriyle çok güzel betimleniyor. Hem romanda hem de e, filmde. Romanın Türkçe çevirisine de bu arada, yani burada belirtmemiz gerekir ki oldukça başarılı. Buna da bir takdir göndermemiz gerekir. Yani ana dilimiz İngilizce olsa ve romanı orijinal metninden okusaydık bence bundan daha fazla esere yaklaşamazdık. Özellikle Türkçe çeviri konusunda Sevgi Şanlı ve Özden Arkan mükemmel bir iş başarmışlar. Okurken metne gerçekten yakınlaşıyorsunuz ve Yani akıyor gidiyor ama aynı zamanda yazarın anlatmak istediği şey zihninize doluyor. Çok güzel bir çeviri. E, mutlaka İngilizcesi de bu şekilde çok güzel bir anlatıma sahiptir diye düşünüyorum. Ayrıca filmin güzel yönlerinde de şurada e, şöyle değinmek lazım. İtalyan askerlerinin neşeli zamanlarında söylediği şarkılar çok güzel. E, yapılan danslar filmde genel olarak e, izlemesi çok keyifli. Romanda mesela şöyle bir bazı bölümler var ki buralar anlatım olarak çok başarılı. Yazar burada takdir etmek lazım. Yani mesela Doktor Yannis diye bir karakter var romanda ve filmde. Bu Pelagia'nın babası oluyor. Yaşlı bilge bir Yunan e, diyelim buna. Aynı zamanda doktor kendisi. E, Doktor Yannis'in Carlo adlı daha önce bahsettiğimiz karakterin cenazesinin defin töreninde yaptığı bir konuşma var. Yani böyle hiçbir dinsel, tanrısal, işte ahiretsel vesaire e, böyle konulara girmeksizin mükemmel derecede etkili ve ölenin hatırasına hak ettiği saygıyı gösteren bir konuşmaydı. Yani adeta dini bir töreni hani hep rahipler yapar ya da o dinin din görevlileri yapar ya. Burada Doktor Yannis tabi savaş ortamının ve e, kargaşanın içerisinde bu törenin konuşmasını yapıyor ama o kadar güzel ve etkili bir konuşma ki bu bölüm beni çok etkiledi yani. Hani rasyonel ve de aynı zamanda duygusal bir konuşmaydı. Yine romanda bin dokuz yüz elli üç yılında Kefalonya'da yaşanan büyük bir depremin anlatıldığı bölümler var. Ya tarihsel olarak da bin dokuz yüz elli üçte Kefalonya'da büyük bir deprem yaşanıyor. Bu depremin anlatıldığı bölümler romanda çok başarılıydı. Yani bir deprem bu kadar canlı şekilde betimlenir ve okuyanlara adeta o depremi yaşamanın nasıl bir şey olduğu bu kadar başarılı anlatılır diye düşünüyorum. Ee, videonun sonuna gelmişken şunu da eklemek isterim. Yüzbaşı Corelli'nin Mandolini romanı ölmeden önce okunması tavsiye edilen bin bir kitap arasında bulunuyor. Hakikaten bu tavsiyeyi, yani bu tavsiye payesini hak eden bir roman. Yani sonunu benim beğenmemiş olmam sizi şaşırtmasın. Aslında esprili bir son da diyebiliriz buna. Başkaları beğenebilir. Ama sonu hariç o sona gelinceye kadar başlangıcı, gelişmesi ve anlattığı dönem, yaşanan e, Yani kurguladığı evren ve onu anlatış tarzı mükemmel. Gerçekten de okunması gereken bir roman olduğunu düşünüyorum. Son zamanlarda iyi bir roman okumadım diye hayıflanıyorsanız eğer mutlak, yani böyle bir hayıflanmanız varsa mutlaka okuyun derim bu romanı. Filmi de çok çok güzel. Onu da izlemenizi ayrıca tavsiye ederim. Dinlediğiniz için teşekkürler.